Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam uygulaması nasıl indirilir ve bütün em, şeylerini size göstereceğim. Bu videoda anlatacağım. Şimdi Google'a giriyoruz. Bir tanesine. Buraya gezginler yazıyoruz. Gezginler. Aratıyoruz. Buradaki sonuca tıklıyoruz. Böyle bir sayfa açılacak. Ondan sonra site için aramaya basıyoruz. Buraya küçük harflerle Bandicam yazın. Bandicam. Bunu aratın. Şuradaki seçeneğe basın. Ondan sonra Bandicam satın al. Buna basmayacağız. Esat İnternet Sektör indir, buna da basmayacağız. Biz şuradakine basacağız. Bu ikisi değil, buna. Buna bastıktan sonra o kendisi şu yanda inecektir. Ondan sonra açın onu. Sonra işte kuruluşunu göstereceğim. Şimdi bende açılı. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra hoparlör, yani e, bunlara bastıktan sonra e, şey yapacaksınız. Orada bir bazı ayarlar var. Onları yapacaksınız. Ondan sonra ba, e, şuradaki bir şey basacaksınız. Bir dakika. Şuna basacaksınız. Ondan sonra oradakinin hepsini yüz yapacaksınız. En alttakilerin hepsini e, şey yapacaksınız. E, ok işareti yapmayacaksınız. Yani şunda da ses şeyi seksen dört olacak. E, ondan sonra bir tane video çektikten sonra onu yapacağız. Ben hangi videoyu çektiğime bakacağım şimdi. Bir şunu oynata basacağım. Oynat abi. Aç. Tamam. Bir dakika. Tamam, şuna bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bunda ne yapıyormuşuz? Aynen benim yap benim şimdi anlattığım video size Bandicam'ın nasıl kurulur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Tamam. Şimdi ben bu videoyu YouTube'a göndereceğim. Ve hepiniz oradan izleyip yapabileceksiniz. Yani bu kadar kolay. Bunda bir şey yok. Bu arada virüs falan içermiyor. Yani o kadar güvenli bir site ki abim bile biliyor. Şu anda ne yaptığını. <laughs> Neyse. Görüşürüz. Bay bay.